Organizasyon şirketleri artık karma karışık hayatımızı daha düzene sokabilen firmalar. Şimdi böyle bir organizasyon firmasına konuk oluyoruz.
Merhaba değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam ediyoruz ve şu an sizlere Gaziantep Şehitkamil'den seslenmekteyiz. By Nefes Organizasyon firmasının konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi Sayın Hayri Mandoğlu bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Hayri Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Hayri Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Hayri Mandoğlu kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Hayri Mandoğlu, Gaziantep'liyim.
Hı hı.
Bir ayağımız İstanbul'da, bir ayağımız Gaziantep'te. Yıllardır moda tasarım ve çizimlerle uğraşmaktayız.
Evet.
Yaklaşık bir 4-5 aydır da organizasyon işiyle yapıyoruz.
By Nefes Organizasyon firmasını kurdunuz.
By Nefes Organizasyon. Biraz daha farklı bir çalışma içerisindeyiz. Yani hazıra konma değildi. Hastanın isteğine göre hareket ediyoruz.
Butik hizmet veriyorsunuz diyebiliriz.
Butik hizmeti, evet. Yani tamamen tasarımlarla ilerliyoruz. Hastanın istemiş olduğu kendi tasarımı da olabiliyor. Yani bizim de sunmuş olduğumuz tasarımlar oluyor. Yeni bir açıdan bakmış olduk organizasyon işini.
Evet.
Bu süreci böyle ilerletmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
En şeyde de böyle sevindiğimiz noktalarda bir anneyi kendi renkleriyle mutlu ediyoruz.
Evet.
Yani doğum odalarında, doğum organizasyonlarında özellikle hastayı en azından böyle kendi renklerinde görsel şölenlerle hazırladığımız için bu annenin bir mutluluğuna tekrar bir mutluluk katmış bulunuyoruz.
Evet.
Bu tabii bu da bizi mutlu ediyor.
Evet.
Bunun yanı sıra da yine kına organizasyonlarında bulunuyoruz. Yine gelen kendi isteklerine göre nasıl bir tasarım istiyorlarsa istek üzerine tasarımda bulunuyoruz. Hazır konsepte bir tasarım girmiyoruz. Bunun da katkısı bize en azından özel tasarım olmuş oluyor. Bu tasarımla da ilerlemeye çalışıyoruz bu sektörde.
Evet. Yani işletme yeni bir işletme olsa da 4,5 aylık bir mazisi olmuş olsa da siz 10 yıl aşkın bir süredir bu sektörün içerisindesiniz. Uzun zamandır İstanbul'da çalıştınız, oralarda işlerinizi yürüttünüz. Antep'te yine By Nefes Organizasyon firmasını kurdunuz ve ortağınız Gülhan Hanım'la burada işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Ve düğün harici doğum olsun, doğum günleri olsun, kına olsun, nişan olsun birçok organizasyonda Gaziantep halkına burada hizmet veriyorsunuz.
Doğum günü... Evet.
Bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterleriniz nelerdir?
Biz bu hizmeti verirken öncelikle yani kınada olsun, doğum organizasyonlarında renklere önem veriyoruz.
Evet.
Hani müşteri politikasına biraz daha, memnuniyetine biraz daha önem veriyoruz. İstemiş olduğu görseli sunmaya çalışıyoruz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam edeceğiz. Gaziantep Şehit Kamil'den ve sektörün en iyisi Bay Nefes Organizasyon firmasından aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.